Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de ve ba'd. Kardeşlerim, akide dersimizde 10. dersimize ulaştık. Bir önceki dersimizde cennet ve cehennem mahluktur. İnsanlar, cinler yaratılmadan önce cennet ve cehennem yaratılmıştır. Onların ehli de yaratılmıştır. Sonra istita'a, yani güç, kuvvet, takat. Bunu da entumul fukara'u ilallah. Fatır suresi 15. ayette siz Allah'a muhtaçsınız. Her şeyinizde ona muhtaçsınız. İkiye ayırmıştık. İstitaa zahire olur, batına olurdu. Batına olması işte fiilden önce vardır diyordu Mutezile. Biz ise fiille beraber olur. Yani biz bunu kaldırmayı murad ediyoruz. Allah Teala bizde o fiili yaratıyor. Yani biz de kesbediyoruz. Yani kaldırabiliyoruz. Güç yetirebiliyoruz. Bir de zahire vardı. O da imkanlar, alet, edevatlar vesaire bunların bulunmasıyla bu fiilden önce de olabilirdi. Allah Teala kullarına onların gücünün yetmeyeceği şeylerle kullarını mükellef kılmaz demiştik. La yükellifullahu nefsen illa ma ataha. Ataha. Talak suresi 7. ayetti. Sonra kullar fiillerini yaratamaz. Yaratan Allah'tır. Kullar sadece fiillerini kesbedebilir. Bunlardan bahsettik. Sonra hayattakilerin duası, sadaka vermesi vesaire ölüler için faydalıdır. Çünkü Efendimiz tasaddaku an mevtakum, yani ölüleriniz için sadaka verin buyuruyor. Dualara icabet edecek olan, ihtiyaçları giderecek olan Allah Teala'dır. O her şeye sahiptir ama hiçbir şey ona sahip olamaz. Biz kullar göz açıp kapayıncaya kadar bile ondan müstahni olamayız. Kendimizi ondan müstahni, yani ona ihtiyaç sahibi değil, böyle görürsek o zaman fekad kefara, yani kafir olur. Biz gözümüzü açıp kapamak için bile Cenab-ı Allah'a muhtacız. Sonra Allah Teala öfkelenir, onun gadabı vardır, rızası vardır. Ancak bir insanınki gibi böyle seste değişme, yüzde değişme vesaire bu şekilde olmaz. Leyse kemislihi şeyun. Allah bir şeye benzemez.
buyurulmuştu. Sonra bütün sahabi efendilerimizin hepsini severiz. Radıyallahu anhum ve radu an. Hepsinden Allah razı olmuştur. Onlar da Allah Teala'dan razı olmuşlardır. Ancak sevgide aşırıya gitmiyoruz. İfrat ve tefrite yer vermiyoruz. Sonra sahabeyi hayırla değil de kötü bir şekilde zikredenlerden de beriyiz. Biz Efendimizin al ve ashabına, onun ezvacı tahiratına vesaire sadece hayır konuşuyoruz. Onları güzel cümlelerle yad ediyoruz, anıyoruz. Onlara buğz edene biz de buğz ediyoruz. Sahabeyi sevmek imandandır. Çünkü Peygamber aleyhisselam ashabımı seven beni sevdiği için sevmiştir. Ashabıma buğz eden de bana buğz ettiği için buğz etmiş olur. Ensarı, muhaciri hepsini biz seviyoruz. Hepsi Tevrat'ta, İncil'de vasıfları zikredilen insanlar. Meseluhum fit Tevrati ve meseluhum fil İncil. Onlar sıradan insanlar değil. Ashabi kennucumi febieyyihim iktedeytum ihtedeytum. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız o sizi doğruya götürür. Sonra Efendimiz'den sonra ilk olarak hilafeti Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali radıyallahu anhum ecmaîn için kabul ediyoruz. Bu şekilde olduğunu ikrar ediyoruz. Efendimiz İktedu billezeyni min ba'di Ebi Bekir'in ve Ömer. Benden sonra Ebu Bekir ve Ömer'e uyun. El hilafe ba'di selasune sene. Benden sonra 30 yıl kadar devam edecek buyurmuşlardı. Sonra aşere-i mübeşşere, peygamberin buyurduğu, cennetle müjdelediği kimselere de iman ediyoruz. Onların aşere-i mübeşşere olduğunu kabul ediyoruz. Yine ulemanın eser sahibi olsun olmasın onları da güzellikle yad ediyoruz, zikrediyoruz. Tenzilur rahme inde zikrül ulema. Ulemanın zikredildiği yere rahmet iner, bereket iner. Onları da böyle güzel vasıflarla yad ediyoruz. Rahmetullahi aleyh diyoruz.
Sonra hiçbir veli kulu da peygamber derecesine çıkarmıyoruz. Yani bütün veliler bir peygamber dahi onun derecesine ulaşamaz. Tek bir peygamber bütün velilerden daha üstündür. Daha üstündür. Kerametin de hak olduğunu kabul ediyoruz. Ona da iman ediyoruz demiştik. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem'den bahsedilmişti. Keramet için delildir. Çünkü kendisi peygamber olmamasına rağmen Zekeriya aleyhisselam onun yanında yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi buluyordu. Yine Belkıs'ın tahtının Süleyman aleyhisselama getirilmesi, yani cinlerden bir tanesinin bunu yapması peygamber olmamasına rağmen işte bütün bunlar keramettir diyoruz. İhtiyaç varsa gösterilir, yoksa gösterilmesi doğru değildir. Allah Teala'nın bir ikramıdır, lütfudur. Şimdi ve nu'minu bi eşrati saati, bizde 122. sayfa. Ve nu'minu bi eşrati saati minha, yine kıyametin alametlerine de iman ediyoruz. Minha, onlardan bir tanesi nedir? Hurucu deccal. Deccal'in çıkmasıdır. Deccal'in çıkmasıdır. Kendisi çok yalancıdır ya da yalanın üzerini örter. İnsanları ıslah edeyim derken onları tahrif eder. Böyle bir ameliyesi olacaktır. Keyfiyetini biz bilemiyoruz. Cenab-ı Allah'a havale ediyoruz. Deccal'in olacağını söylüyoruz. Kıyamet alametlerindendir. Hatta kıyametin büyük ve küçük alametleri vardır. İşte büyük alametler 10 tane ise bunların 5 tanesi mütevatirdir kardeşlerim. Bunlara iman ediyoruz. Ve nuzulu İsa ibn Meryem. Yine Hazreti İsa'nın nüzulüne de iman ediyoruz. Yani gelecek Efendimizin şeriatıyla amel edecek. Yani ayrı bir peygamber olarak değil. Yani Efendimizin şeriatıyla amel edecek. Peki olabilir mi? Elbette. Çünkü Harun Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam aynı dönemde abi kardeş, ikisi de peygamber. Ancak Harun Aleyhisselam daha küçük olan Musa Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel ediyor. Amel ediyor.
Peki bununla alakalı ayeti kerimelerimiz de elbette var. Yine hadis-i şeriflerde buyruluyor. Yani nüzulü İsa mutlaka vardır, gerçekleşecektir. Hemen burada Nisa suresi 157 ve 158. ayetler. Nisa suresi 157, 158. Burada kardeşlerim ve kavlihim inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem Resulallah. Onlar Meryem'in oğlu İsa'yı öldürdük diyecekler. Ve ma kateluhu. Onu öldürmediler. Ve ma salabuhu. Onu asmadılar. Velakin şubbihe lehum. Onlara İsa'ya benzetilen birisi olarak işte onu astılar veya öldürdüler. Sonra baktılar ki bu baş İsa'nın başı ama beden bizim arkadaşımızın bedeni dediler. Veya tam tersi, beden İsa'ya ait ama bu cesedin başı İsa'nın başı değil. İnnellezîne ihtelefû fîhî. Fîhî yani fi İsa. Lefî şekkin minhu. Yani onlar ihtilafa düştüler. İhtilafa düştüler. Mâ lehum bihi min ilmin illa ittibâ'a zan. Onların ki sadece zandı diyor. İlim değil, zandı diyor Allah Teala. Ve mâ katelûhu yakînâ. Onu kesinlikle öldürmediler. Yani kesin öldürmüş olsalardı ihtilafa düşerler miydi? Allah Teala bundan bu şekilde bahseder miydi? Bel, bilakis, idrab diyoruz kardeşlerim Arapçada. El-i'radu amma sabak. Yani öncesinden dönmek. Yani şunu böyle söylüyorsunuz, sonra bel, bilakis tam tersi. Rafa'ahullahu ileyhi. Allah onu kendisine, katına yükseltmiştir. Ve kânallahu azizen hakîmâ. Yani burada bel getiriyor. Arapçada böyle bir kullanım. Yani bunu bilenler kardeşlerim bilirler Arapçada. Eğer bir insan ben işte diyelim ki aç değilim bel dediyse burada tok olduğu anlaşılır. Veya işte yorgun değilim bel dediyse demek ki yani daha dinç olduğu anlaşılır. Yani öncesiyle hükmü tam tersine çevirir. Yani onu kesinlikle öldürmediler. Yakina diyor. Yakin, kesin bir şekilde bu aşikar öldüremediler.
Yine kardeşlerim Ali İmran suresi 46. ayette, Ali İmran 46 ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen ve mines salihin. Hz. İsa Aleyhisselam'ın beşikte konuşmasından bahsediyor. Bu mucizedir. Ve yukellimun nase fil mehdi. Beşikte insanlarla konuşacak. Ve kehlen, bir de kühulette. Yani 30'lu yaşlardan sonra. Peki insanın 30'lu yaşlarda konuşması mucize midir? Değildir. İşte bu olacak. Hz. İsa insanlara konuşacak. Ve mines salihin, salihlerden olacak. Salihlerden olacak. Yani bununla alakalı çok hadis-i şerif var. Çok daha geniş bir konu kardeşlerim. Merak edenler onlara da baksınlar. Hz. İsa'nın nüzulü olacak. Efendimizin şeriatıyla amel edecek. Sonra Deccal'i öldürecek Hz. İsa aleyhisselam. Yani bu bizi rahatlığa sevk eder mi? Sevk etmez. Çünkü bu ümmet Hz. İsa'nın nüzulüne iman ederken dünyayı yönetiyordu. Dünyayı yönetiyordu. Şimdi son 1-2 asırdır inkar ediliyor. Nüzul-i İsa gelmeyecek diyorlar. Özellikle bu İngilizlerin projesidir. İngilizlerin oyunudur kardeşlerim. Biz Ehl-i Sünnet vel Cemaat olarak bunlara iman ediyoruz. Mines semai diyor. Semadan gelecek. Yani bazıları işte nasıl hayatta kalıyor, ne yiyor, ne içiyor. Yani böyle aklın kabul etmeyeceği sorular soruyorlar. Allah Teala her şeye kadir değil mi? Ve nu'minu bi tulu'i'ş şemsi min mağribiha. Yine güneşin batıdan doğması da kıyametin büyük alametidir. Ve huruci dabbetil ardı min mevdi'iha. Yine dabbetül ardın çıkması da kıyamet alametidir. Burada ve huruci dabbetil ardı. Yani bunun da yine mahiyetini, içeriğini kesin olarak bilemiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de var kardeşlerim. Ancak gaybi meselelere havale ediyoruz. Yani kader gibi, işte bu dabbetül arz gibi kesin, kesin şudur şeklinde bir görüş beyan edemiyoruz. Allah Teala Neml suresi 82. ayette. Neml suresi 82 ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahracnâ lehum dâbbeten minel ardı diyor. Yani kıyamet onlara geldiği zaman ahracnâ lehum dâbbeten minel ardı diyor. Yerden bir dabbe, dabbetül arz, onu çıkarırız onlara diyor. Neml suresi 82. ayeti kerime.
Yani bundan ötesini Cenab-ı Allah'a havale ediyoruz. Bilemediğimiz, anlayamadığımız meselelerde Allahu alem diyoruz. Ve la nusaddiku kahinen ve la arrafen. Yani bir kahini, büyücüyü, sihirbazı ve la arrafen, arraf çok geçmişten haber verenleri, bunları da tasdik etmiyoruz. Tasdik etmiyoruz. Yani bunların sözünü doğru kabul edemeyiz. Kimse gelecekten haber veremez. Yani 100 yıl, 500 yıl, 1000 yıl öncesinden haber veriyorsa yani onları tasdik etmeyiz. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا. Çünkü ayeti kerimede gaybı kimseye izhar etmez. Allah Teala bildirmez. İlla men irtada min rasulin. Ancak peygamberlerden bildirdikleri, razı oldukları müstesna. Cin suresi 26 ve 27. ayetler. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا اِلَّا مَنِ ارْتَضَى مِنْ رَسُولٍ. Cin suresi 26-27. Gaybı sadece peygamber, Allah Teala'nın müsaadesi olursa bildirebilir. Bildirebilir. Onun dışında kimse gelecekten haber veremez. Yani fallara, işte kahinlere, büyücülere vesaire inanmıyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam men eta arrafen, kim bir arrafa, ev kahinen, büyücüye, böyle sihirbaza vesaire giderse, fesaddakahu, onun dediklerini kabul eder, inanırsa, fekad kefera bima unzile ala Muhammedin, Muhammed'e indirileni, yani Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur, inkar etmiş olur kardeşlerim. Hadisi şerifimiz işte burada var. Men eta arrafen ev kahinen fesaddakahu fekad kefera bima unzile ala Muhammedin. Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur. Onlara giderse günahkar olur. Ama bir de onların dediğini kabul ederse, yarın şu olacak dedi, şununla evleneceksin dedi, işte şöyle bir iş seni bekliyor dedi, kandırılıyor. Bu da iman ediyorsa onlara Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur. Allah Teala bizi muhafaza buyursun. Ve la men yedda'i. Yine tasdik etmiyoruz. Kimi? Men yedda'i, iddia ediyor. Neyi? Şey'en. Bir şeyi ki yuhaliful kitabe ve sünnete ve icma'el ümmeti. Kitaba, sünnete ve Ümmetin icmasına, ulemanın icmasına aykırı olan, muhalif olan şeyleri de kabul etmiyoruz. Yani bir kimse babamız da olsa, annemiz de olsa, dünyanın bir numaralı alimi de olsa, eğer Kur'an'a, sünnete ve ulemanın icmasına muhalif konuşuyorsa biz bunu tasdik etmeyiz. Kardeşlerim, Kur'an'ın, sünnetin hatırını başka hiç kimse yani onların önüne geçemez diyoruz, geçemez. Tabi burada ümmetin icması derken yani ulemanın icması, yoksa yani böyle avamdan insanlar 1000 kişi, 50 bin kişi, 100 bin kişi bir araya gelse, yani burada bir karar alsalar, icma oluşsa bu değil. Yani ulemanın, işin ehli olan ehli rey kimselerin Kur'an ve sünnet etrafında yani icma ettikleri bir meselede biz onlara muhalefet edemeyiz. Çünkü Efendimiz la tectemi'u ümmeti ala dalale. Ümmetim yani ulema dalalet üzere icma etmez, etmez diyoruz. Ve neral cemaate hakkan ve sevaben. Cemaati, ehli sünneti hak ve doğru olarak görüyoruz. Vel furkate zey'an ve azaben. Furka yani anil cema'a. Cemaatten ayrılmayı, ehli sünnetten kopmayı zeygan bir kopuş ve azaben yani sebeben listihkakil azab, azaba bir sebep görürüz. Ehli sünnet vel cemaat dairesinde kalmayı doğru, hak görürüz. Oradan ayrılmayı ise bir kopuş, bir azap sebebi görürüz. Ve dinullahi fis-semai vel ardi vahidun. Allah'ın dini İslam fis-semai, yani meleklerin de bildiği, vel ardi, insanların da bildiği din vahidun, aynıdır. Yani Cebrail'in getirdiği İslam, peygamberlerin tebliğ ettiği İslam, bizim kabul ettiğimiz İslam hepsi aynıdır, birdir. O da ve huve dinul İslam, İslam dinidir. Kema kâle Teala inne dîne indallâhil İslam. Ali İmran suresi 19. ayet. Allah katında din İslam'dır. İslam'dır. Sonra ve men yebtegi gayral İslami dinen felen yukbele minhu. Ali İmran suresi 85. Kim İslam'dan başka bir din arayışına girerse ondan kabul edilmeyecektir. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dina. Maide 3. Din olarak sizden İslam'dan razı oldum. İslam'dan razı oldum.
Yani kardeşlerim, şeriatlar değişebilir. Yani Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın, Efendimizin şeriatında kısmi farklılıklar olabilir. Ancak din değişmez. Yani Hz. Adem'den Efendimiz'e kadar din İslam'dır, değişmez. Ve huve, peki bu İslam nedir? Beynel guluvi ve taksiri. Beynel guluvi. Guluv haddi aşmak, hadde tecavüz etmek, yani aşırılık ve taksir, yani böyle yoldan çıkma, yani ifrat ve tefritin arasıdır. İslam orta yoldur. Ve beynet teşbihi ve ta'til. Teşbih yani müşebbihe, bunlar Cenab-ı Allah'ı bir insana, varlığa benzetiyorlar. Ta'til, Mutezile de yine Allah'ın sıfatlarını işlevsiz kabul ediyorlar, inkar ediyorlar. Yani ne onlara benzer ne de Mutezile'ye benzer. Teşbihle tatil arasındadır. İslam orta yoldur. Ve beynel cebri vel kaderi. Cebriye ve kader. Yani bunların hep orta yoludur. Ve beynel emni vel iyasi. Korkuyla ümit arasındadır. Korkuyla ümit arasındadır. Ehl-i sünnet vel cemaat orta yoldur. Yani ifrata, tefrite yer yoktur. Böyle haddi aşma, geri kalma, İslam'da bunları görmüyoruz kardeşlerim. Fehâzâ dinuna. İşte bu bizim dinimizdir. Ta başından beri okuduğumuz, tevhidle başladığımız ve buraya kadar zikrettiklerimiz işte bizim dinimizin özetidir diyor İmam Tahavi. Fehâzâ dinuna ve i'tikaduna. Bizim itikadımızdır. Bizim kalbimizin bağlandığı, kabul ettiği şeylerdir. Zahiran ve batınan. Yani hem kalbimiz hem dilimiz, her şeyimiz, içimiz dışımız bir, aynı. Yani bunları biz İslam akidesi olarak kabul ediyoruz. Ve nahnu bura'a'u ilallahi teala min kulli men halefellezi zekernahu ve beyyennahu. Bizim beyan ettiğimiz, açıkladığımız bu akidevi konulara kim muhalefet ediyorsa biz ondan Allah'a sığınıyoruz. Yani bizim akidemiz bu. Kim bunlara muhalefet ediyorsa, bunları inkar ediyorsa, ehli sünnetten ayrılıyorsa işte biz ondan da Cenab-ı Allah'a sığınıyoruz. وَنَسْأَلُ اللّٰهَ تَعَالَى اَنْ يُسَبِّتَنَا عَلَى الْاِيمَانِ. Ve bizi Cenab-ı Allah'ın iman üzere sabit kılmasını talep ediyoruz. Ya Rabbi ayaklarımızı kaydırma diyoruz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Bize hidayeti verdin, bizi peygamberlere tabi kıldın, tekrar Yani böyle küfre, bataklığa bizi dönderme ya Rabbi. Ayaklarımızı sabit kıl, kaydırma. Ve yahtime lena bihi bil iman. Yani bu imanla ruhumuzu almasını, bizi öldürmesini Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ne yapın edin, imanlı, Müslüman bir şekilde ölmenin gayretinde olun. Kur'an-ı Kerim bize hedef tayin ediyor. Allah Teala ölüm meleği gelene kadar imandan, istikametten hepimizi ayırmasın. O imanla Rabbimize kavuşanlardan olalım inşallah. Ve ya'simena minel ehva'il muhtelifeti. Yine farklı, muhtelif heva ve heveslerden de bizi korumasını, yani ehli sünnet vel cemaate aykırı söylemlerde bulunmamayı, yani bu konuda bizi korumasını Cenab-ı Allah'tan isteriz. Vel ârâil müteferrikati. Yani farklı görüşler, böyle tereddütler ya da inkara götüren şeylerden bizi korusun. Vel mezahibir rediyye. Rediyye yani gayril mardiye, razı olunmayan mezheplerden, kaderiyeden, cehmiyeden, mutezileden ve benzeri mezheplerden bizi korusun. Ne gibi? Mislel müşebbiheti, müşebbihe, Cenab-ı Allah'ı insana benzetenler. Vel mutezile, Allah'ın sıfatlarını inkar edenler. Vel cehmiye, vel cebriye, bunlar aynı, yakın. Yani Allah Teala kuluna zulmeder. Biz rüzgarın önündeki yaprak gibiyiz. Yani bizim irademiz yok. Allah yaratıyor, sonra cehenneme atıyor. Kulun bir suçu olmamasına rağmen diyorlar. Vel kaderiye, bunlar da kaderi inkar ediyorlar. Yani biz kendi hayatımızı yaşarız diyorlar. Bu ve benzeri mezheplerden bizi korusun. Ve gayrihim minellezine halefu es-sünnete vel cemaate. Ehl-i sünnet vel cemaat akidesine muhalefet eden kimler varsa onlardan bizi korumasını Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Ve halefu ed-dalalete. Dalalete sığınanlar, onu dost edinenler, onlardan bizi korusun. Ve nahnu minhum buraa'u. Biz onlardan beriyiz. Fikir olarak, düşünce olarak, akide olarak beriyiz. Ve hum indena dullalun ve erdiyaun. Yani onlar bize göre dalalettedir ve onlar değersiz böyle insanlardır. Ve billahil ismetu ve tevfiku. İsmet yani Allah Teala'nın koruması, ve tevfiku muvaffak kılması, başarıya götürmesi hepsi Cenab-ı Allah'tandır. Muvaffakiyet ondandır. Allah dilemezse biz hiçbir şey yapamayız. Korumazsa biz kayar gideriz. İşte bu cümleyle bitiriyor İmam Tahavi İslam akidesini kardeşlerim. Biz de bu İmam Tahavi'nin hazırlamış olduğu metni okuduk, bitirdik. Rabbim burada zikredilenleri ölüm meleği gelene kadar korumayı, bu akideden kopmamayı bize nasip eylesin. Ayaklarımızı kaydırmasın, istikametten ayırmasın. Başta Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mübarek ruhu şerifleri için, onun al ve ashabının ruhu şerifleri için, geçmişlerimizin ruhları için, İmam Tahavi'nin, hocalarının, talebelerinin, bu kitapların bize kadar ulaşmasında emeği geçen herkesin, ulemanın ruhları için, hayırlar fethi, şerler def'i için, haseten Allah rızası için El Fatihate ma'as salavat. Allah.